Evet arkadaşlar, Elmas Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Messi, Neymar ve Ronaldo ile arkadaşlar bugün Ronaldo'nun evine gideceğiz. O zaman hadi bakalım arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Videomuza geçelim. Lan Messi, biz niye buraya geldik oğlum? Ne bileyim lan Neymar, bir tane adam söyledi. Dedi ki çabuk lan Ronaldo'nun evine gidin dedi. Ben de buraya geldim, ne yapayım? Lan oğlum. La, la bu nasıl bir şey la? Oğlum Ronaldo'nun evine gelecek dedik. Oğlum Ronaldo'nun evine geldik. Lan yoksa o adam bizi dolandırmış olmasın? Yok la yok. Adam bana aradı, dedi ki gerçekten kardeşim dedi. Ama bu da Ronaldo'nun herhalde kız kapı görevlisi, ne bileyim la ben. Allah Allah ya. Lan bu ne la? Eve bak oğlum. Lan Neymar, keşke bizim de böyle evimiz olsaydı be. Lan Messi, senin arabaların sana yeter. Benim arabalarım da bana yeter. Satsak onları bin milyar yani ev alırız yani. Bundan, bundan daha güzel. Hakikaten doğru söyledim vallahi. Adamsın lan Neymar. Vallahi doğru söyledin. Neyse lan Messi, hadi. Ne için bizi buraya çağırdı? Ben ne bileyim oğlum. Ne için çağırdı? Lan ya. Bu kadın bizi içeri almazsa bittik. Merhabalar hanımefendi. Şey, biz Ronaldo'nun evine geldik. Ee, buyurun, ne istemiştiniz? Ronaldo'nun evi burası. Neden geldiniz? Oh, oğlum ya. Ah. Messi, emin misin lan Ronaldo'nun evi? Aa, evet Ronaldo'nun eviymiş. Öf. Ya oğlum, İçerisi de mükemmel. Ee, acaba Ronaldo'yu bize çağırabilir misiniz ya da biz mi içeri girebiliriz? Yani nasıl edelim acaba bunun işi? He, ta tamam o zaman e, Neymar Bey ve Messi Bey, e, siz e, bir şey çağırayım ben Ronaldo e, Bey'i. Ronaldo Bey e, çok hastaydı. Neyi var ya Ronaldo'nun? Ee, şey dün banyo yaptı da o yüzden. Siz gelin, gelin siz gelin. Ee, gelin. <laughs> hmm. Ee, of oğlum ya. Gel lan gidelim. Üf, şimdi başımıza ne işler açacak ya. Of, şuna bak.
Oğlum lan arabalara bak. Lan benim bu kadar arabam yok. Eve bak la. Vallahi mükemmel lan bu ev. Oy arabalara bak ya. Hmm. Lan Messi. Lan oğlum. O- oha la. La bu ne? Oğlum ya. Uy. Oğlum bu adam zenginlik ötesi la. La benim böyle arabalarım yok. Lan Messi. Oğlum bu adam koleksiyonun dibini yapmış la, araba koleksiyonun. Oğlum tabla. La Ronaldo var ya, eski arkadaşımızdı. Ama işte yeni bir ev, yeni bir bark almış kendine. Ulan Neymar evi güzelmiş ha. Ama benim evim daha güzel be. Böyle geniş değil. Evi nerede lan bunun? Hani burada masa, hani burada televizyon? Cık. Allah Allah, bu arabaya bak. Ya şuna bak ya. Lan bunun çocuğu vardı. Nerede şimdi bu? Maçta mı la? Ronaldo hala gelmedi. Kadın Ronaldo'yu çağırayım dedi. Hala gelmedi la. Ne oldu lan bu kadına? Cık. Allah Allah. Neyse Neymar. İf, bu arabaya bak be. Var ya şu en güzel arabası biliyor musun la Neymar? Vallahi güzel arabalar var ha. Güzel arabalı var. Manzarası muhteşem. Güzel güzel. Ha, bir inceleyince de kötü geldi la. La oğlum ya. Oğlum Messi. Lan bunlar var ya. Adamın dibi olmuş. Lan benim böyle arabalarım yok. Lan benim araba koleksiyonum vardı. Onu da sattım. Kendime yeni bir araba almak için. La bu adamın bin tane arabası var. Üh la şuna bak. Allah Allah. Her tarafına da resimlerini yapıştırmış. Adama bak. Neyse burası neresi la? Uy. Burası havuzu. Cık. Allah Allah. Burası neresi? Banyosu, lavabosu falan var ha. Vallahi bu adam zenginlikten öte ya. Ha burası da banyosu. Lavabosu herhalde. Lavabo yapıyor lan burada. Anam. Çok güzel evmiş la. Vallahi havuza bak. Uy. Lan Messi gelsene. Keyif yapıyorum la. Hey hey. Oğlum oh. Islandım lan biraz. Neyse. Oo burası da spor odası. Lan bu güreşiyor mu la? Allah Allah. Maç yapıyor diyordum. Güreşiyormuş. Lan Messi gelsene. Geldim geldim. Ne oldu? Ana. Bu ne la?
Allah. Bu ne la? Vallahi ana. Lan bu güreşiyor mu la? Lan ben maççı biliyordum. Allah Allah. Hmm, üzüldüm. Bu arada arkadaşlar böyle oyunlar reklamıydı, size söylemiştim arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşlar reklamsız bölümlerini de çekeceğim, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza hemen geçelim. Lan oğlum, lan Ronaldo bizi kandırıyormuş. Lan Neymar acaba, Allah Allah. Lan Messi oğlum. <coughs> Hasta oldum lan burada. Klimayı üçe vermiş. <coughs> Lan. Oo, manzaraya bak oğlum. Lan Messi gel lan manzarayı gör. Oğlum ya. Lan. E, öf. Aman geliyorum lan geliyorum. İf. Oğlum lan sen de manzara hastasısın. Allah Allah, ne olmuş yani şu manzarada? Benim evde de var. Lan Messi bu manzara var ya, dünyanın en güzel manzarası la. Lan oğlum abartma la, o kadar da değil yani artık vöh yani. Abartma oğlum. Oğlum abartılacak bir şey değil Messi. Lan abartma la, bana bak. Allah Allah, kim geldi lan bu saatte yardımcı? La kim gelir ki evime? Neyse. Neredeler lan bunlar? Allah Allah. Neyse. Lan yardımcı. Kim gelmişti la? Bilmem ki. Kim geldi ben de bilmem. Ana. Messi ile Neymar. Hoş geldiniz. Ne için geldiniz? Oh geldi Neymar. La Ronaldo. Şey. Sana bir şey söyleyecektik. Ne söyleyeceksin? He? Neymar ne söyleyeceksin la? Adam çağırdı bizi. Ne söyleyeceksin? Allah Allah, oldu, oldu mu şimdi? Oğlum lan Messi. Ya Ronaldo. Lan bakın benim evime kimse giremezdi. Siz buradan nereye, nereye buradan buldunuz ya? Bir tane adam aradı. Babanmışmış, dedenmiş. Anlamadım. Allah Allah. O adam aradı, dedi ki Ronaldo'nun evine gelin. Biz de buradayız işte. Boşuna geldik herhalde. Bilmiyorum ki ne için geldik. Adam dedi ki biraz sonra gelirim. Ama iki saattir bekliyoruz. Lan Messi. Adam mı dedi lan yoksa? Adam dedi lan Neymar. Lan bana bakın. Lan Ronaldo. Neymar bana bakın.
La Messi, biz niye buraya geldik la? Ha? Bizi buraya getiren kimdi? Getirmeyin la bizi buraya. Lan Ronaldo bizim hatamız değil yani, adam çağırdı. Lan Neymar, sen Ronaldo'dan mı korkuyorsun la? Allah Allah. <clears throat> Bize adam çağırdı. Ne bileyim, bir tane adam dedi ki çabuk Ronaldo'nun evine gelin. Ben de birazdan gelirim dedi. Yani sıkıntı değil yani. Lan Ronaldo, o adam işte öyle. Yani o adam getirtti lan bizi buraya. Manzaran da güzelmiş ya. <laughs> ee, ee, neyse. Messi, Neymar? İyi var geldiniz. Sizle tanışmış, tanışmış oldum. Ama bir şey söyleyeyim. Ben buralarda sizi görmeyi hiç alışkın değilim. Gelin içeri oturalım. Burası soğuktur. Hem saham da var. Gördünüz mü? Evleri gezdik ve Ronaldo, Messi ile evleri gezdik. Odaları falan. Lavabon güzelmiş. Hele hele banyonun mükemmel. Çok beğendim yani. Orayı bana verirsen beğenirim. Lan Neymar, ne diyorsun lan sen? Banyomu daha yeni yaptırdım. Oraya kimseye vermem. Lan Ronaldo, bana bak. Buraya senin için gelmedik ha. Anlıyorum Messi, yani hani sıkıntı değil. Lan Messi, anladım ya, sıkıntı değil ya. Hmm.